Fire, bro. Wow.
Hey, chill, I'm still going, I'm still going. Hey, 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 hey. Ride in the Maserati, catch a body, she a hottie, call her shawty, look like a Barbie, cash out like Cardi, throw a party with your mommy, I can tell that she want me cause I'm
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuş arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ee, arkadaşlar bugün sizlerle beraber C S oynayacağız. Arkadaşlar ben bu arada intro yaptım. Arkadaşlar bu maç bitti an bitiriyoruz. <laughs> Bu maç bitti an kapatıyorum. Bu ben bitirmeyin lan, dur ama. Hayır, hemen bitmesin, dur bir dakika. Daha botu da daha mesela arkadaşlar boş verin. Bir, bir tane daha maça gireriz hemen iki dakika. Sonra bir iki round, üç round falan atarım ben. Kapatacağım çünkü çünkü arkadaşlar çünkü daha edit yapacağım. Öyle uyumak istiyorum artık. Edit yapacağım videoyu. Ondan sonra hani intro falan koyacağım işte. Sonra hızlı <laughs> hani uyuyacağım. Beni oraya ver. Beni oraya ver. <laughs> Beni oraya ver. Beni oraya ver. Ben bunu buraya koymamıştım ki ya. Reis sinirli kanka. <laughs> Reis sinirli kanka. Hı, geçtim karşı ama. Arkadaşlar bu arada e, kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Zaten onun sonunda koyacağım bu arada. Hani like atmayı ve abone olmayı unutmayın diye. Auto yaptım yani bizzat. Auto değil. Auto öyle yani. Hani bazıları yapıyor ya böyle. Like at abone ol diye böyle aşağı çıkıyor işte. Öyle yapacağım.
Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi şöyle hemen arkadaşlar maç yani bizim sayımız yani şu an sıfır sıfır ya. Şu an bizim sıfır yani şu şimdi bakın şurası bakın, bakın şimdi burası sıfır ya. Arkadaşlar bu sıfır üç ya da dört olduğunda e, çıkacağım ve kapatacağım videoyu. üç anlaştık arkadaşlar. Tamam mı? Gelin en tokaşalım. Tokuştuk. Tamam. üç anlaştık. Bakın arkadaşlar şu, şu, şu sıfır üç olduğunda tamam mı? Bitiyor. <laughs> Kapatıyorum diye. Ve tak diye evet diyeceğim. Sonra olmayacak. Kapatacağım sonra. Of baba buraya. Obiye. üç dakika olmuş zaten. Arkadaşlar ya da gelin. Gelin iki anlaşalım. Gelin iki. Çünkü üç olunca daha fazla olacak gibi geliyor lan. Geliyor. ikiye gelin gelin ikiye hadi. Doklaştık hadi. Tamamdır. Geleceğin YouTuber'ı. <laughs> Of baba pro. Ya hocam bu gitmiyor ki. Bu, bu, bu mermi gitmiyor gitmiyor ya. Sabahtan beri uykum geldi. Uykum geliyordu. Sabahtan beri şey yapamıyorum. Esniyorum. Şu değil. Arkadaşlar iki. Bu bittikten sonra yani şimdi bu adamlar önce işte yani şimdi burada iki, iki kişi kalmış ya hayatta. Ondan önce ben maçtan çıkacağım ve kapatacağım. Ama ben şimdi iki kişi alamadım ki lan. Boş verin arkadaşlar, bir daha zaten zaten nereyiz? <laughs> Zaten nereyiz zaten. Şimdi önceki şeyleri isterseniz boş verin. Kapatacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar, ben kapattım çünkü benim çünkü acayip acayip uykum geldi. <laughs> Mesela yani şimdi sizden çok çok özür diliyorum. Mesela böyle kapatmazdım. Çünkü ee, acayip uykum geldi. Görüşürüz, bye bye. Görüşürüz. Görüşürüz, bye bye.